Evet. Bu kartları açtım ama hiçbir şu an bakmadım. Sonra da bir aklıma geldi video çekeyim diye. Mesela şu kartı bir açmak istiyorum. Bir açayım, geliyorum. Evet. Bunu açtık, bakalım içinden ne çıktı. Hemen bakayım. Ama bakayım.
Yok şey yapayım.
Ha. Yok.
Şey yapayım. Geçen yaptığım gibi.
De Bruyne.
Şey
Çok iyi lan.
haşhaş.
De Bruyne çıktı, bakayım. Nasıl ya?
Çocuk yiyecek.
Tamam. Bunları bunları en son bakacağız.
Ay çocuk hiç yemezdi, haşhaş sevmezdi. Haşhaş sevmeye başladı bir senedir. Ya diyor, ben de haşhaş sevdiğime göre herkes her şey sevebilir anne.
Bunlar baktıklarımız.
Lütfen domates kadın
Şunu da açayım.
şey
Bunu da açıyorum.
işte kelle paça bilmem ne baş etini annesinin okmuş karanın sucuklarını yer çiğ çiğ de mis gibi baş etini yemez diye.
Var gibi aç. Evet açtık. Açtık evet. Dedik sanırım. Kim? Valverde.
Bütün kelle paça çorbalarının temelinde iyi kaynatılmış güzel bir kemik suyu.
Aa, diğeri kim? Hı.
Hepsinin temelinde o.
Ya kemik suyunu kaliteli yapıyorsun.
O bu Bakar.
Onlar on numara.
İyi kemik suyunu kaynatacaksın, ondan sonra kemik suyu var.
Korktuğumuz kaleci olan var ya.
Canım işte o büyük lokantalarda onlar bir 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 bin yirmi dört saat kaynatıyorlar.
Hı hı. Nasıl açıyorsun bu kartları dersiniz.
Böyle yiyecek sene koyup bilmem ne çıksın diye.
Yani dediyseniz evet.
Sen evde yaptığın zaman ocağın ocağını ne yapacaksın?
Bunun bir açım yeri var. Şöyle göstereyim.
Onun hesabına düşüyoruz ama adam orada satış yapmış.
Ya da
Bir kaseden zaten alıyor. Tüpün parasını iki kase çorbadan çıkarıyor.
şöyle
Ha, serbest
şuraya çekiyorum.
Ama
Böyle cips açar gibi. Evet, gördüğünüz gibi.
Öyle boş mutlu oluyor.
Açarsam çok hızlı davranıyorum. Yoksa kötü yatışmayabilir. Zaten ben video çekiyorum. Bu ne?
O mezarlık geçiler değil mi?
Hernandez. Bu ne?
üst üste gömerlerse ne ala olur.
Ne? Alexander Arnold. Yusuf da kim? Yusuf Yazıcı mı? Yusuf Yazıcı mı? Evet, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı.
Evet, o arkadaşım ya. Bizim her şey gidiyor.
Kaldı son iki. Şunu da bir açayım.
Doğru mu?
Evet açtık. Kaldı şimdi.
Yani çocukları şey bırakmıyor.
Evet açtım.
Onlara da hak veriyorum.
Kim?
Tövbeyi çok Yengem teyze mutlu.
Yine Fernandez.
Çoluğu çocuğu gelemez bile mezar.
Şunla.
Doğru mu?
Depay çıktı. Marco Asensio.
Hoş mezara ziyaret bizde çok fazla yok. Bizim yörelerde öyle bir şey yok.
Messi'ye benzemiyor mu lan?
Bazı insanlarda aşırı da.
Ha değilmiş, benzemiyormuş. Bunun şey.
Ben bir fırsatı yok mezara ziyaret.
Şimdi bu sonuncu açılacak paket.
Arkasına okuduktan sonra Allah onu kabul etsin. Doğru mu?
Kalbim bir.
Ankara'dan gelen Ne zaman okula gidiyor, bir ara geliyor.
Evet, kim?
Çocuklarını da getiriyor. Abdullah koymuştu o çocuğun adını. Oldu ya bir tane.
Diego Costa.
Kimin amcam Ayşe'nin mi?
Tabii.
Öyle mi?
Asıl üçüncü çocuk oğlan, o da oğlandı.
Fernandes.
Çocukta hidrosefali kafasının kemiği gelişmemiş, folik asit eksikliğinden.
Gabriel Jesus.
Hani hamile kalır kalmaz kadınlara folik asit verirler ya, işte o folik asit eksikliğinden çocuğun kafatasının arkası gelişmemiş.
Aa, Juni Jesus. Evet, şimdi geldi sıra bunlara.
Bu da beyin öyle bir yapıymış ki sürekli büyümek
Kim? Foden.
Yani Melek'te folik
eğilimindeymiş.
Phil Foden.
asit neredeyse çok düşük yani ha.
Rodker. Tele.
Onu da verecek muhtemelen.
Tete.
Ama bu
Arkadaşlar en büyük
Ecem'in lemliğine çıktı da.
hematolojinin şeyleri sen söyle.
düşmanım benim. Hani Galatasaraylıların en büyük düşmanımız olur ya.
Ee,
Hmm, burada kaç tane
değerleri değiştirmesin diye ilaç vermedim demiş ya kadın. Aynen öyle.
Şunu açmış mıydık?
Sana ne diyor? Sana sağlık ocağı kan satın dese bile kan ilacı kullan da uygun değil yani kan, kan ilacı kullanmak yani.
Evet. Dur be. Onu da buldum. Evet, hemen bakalım. Eriksen. Bu kim bu kim?
Hematolojinin adı çok çirkin.
Aa, Silva.
Onun için şey yapmak istemiyorum ama hematoloji de yapılacak.
Ben Silva. Bu kim? Kore. Kora. Koreli misin lan? Bir evet. Bu kim? Courtois çıktı. Kaleci olan vardı. Ha, bunu bakmıştık ama bu aslında çok güzeldi. Sonra ha, şuna baktık.
Ya bak bizim bu şey
Bak o
Şuna baktık mı?
açık olan. Dur.
bu bu dediği şey nereden
Ha.
Şey açık işte.
kapatacağım?
Şuna, şunların işareti. Şunlara bakmamışız.
Baktım baktım dün ben bulamadım onu.
Mesela bakmıştım ya.
Yanlış bir yerlere bastım.
Ha. Orkun Kökçü.
Ayarları değişti şeyin.
Ben Galatasaray'ı ama. Green.
Bilgiler var ya.
Lan bir doğru düzgün açıl. Szymanski. Benim canım nurum. Son bir kart kaldı. Son iki kart. Açıyorum. Torreira. Çıkmış mı lan bize Torreira?
Mek Türkçe on euro. Ön Türkçe
Aa, Z çıktı.
Dil Türkçe.
Götze. Göt.
Değil o ya.
Tövbe. Hayır.
Ha, daha devam edeceğiz yani ha.
Buradan kim çıktı? Lewandowski. Robert Lewandowski. Of, Kerem Aktürk.
Hı, bas. Bastın mı?
Olan. Rakitic.
Şöyle
Bir çay.
Kimse.
basıp sıfır yap.
Neyse. Bu kartlar bu kadardı.
Hı, tamam kapat.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kapalı zaten.
Like atmışsınızdır.
Hayır kapat. Bak. Yok ama.
Bu kadar şeyi ne yapacağımı Allah bilir de.
Ne demek?
kırk olsun.
Sıfır yap önce.
Bye.